Döviz kurundaki yükselişe Merkez Bankası'ndan müdahale geldi. Bankadan yapılan açıklamada döviz kurlarında görülen sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle piyasaya satım yönünde doğrudan müdahale edildiği duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da gerekli olduğu zaman Merkez Bankası bu tür müdahaleleri yapar dedi. Öğle saatlerinde on dört liraya yaklaşan dolar kuru müdahale sonrası on iki buçuk lira, on iki buçuk liraya kadar düştü.
Merkez Bankası bu tür müdahaleleri yapar, yapma hakkına sahiptir.
Merkez Bankası yedi yıl sonra o hakkını kullandı. Kurdaki yükselişe karşı döviz satarak piyasaya müdahale etti. Dolar kurunun öğle saatlerinde on dört liraya yaklaşması üzerine Merkez Bankası'ndan açıklama yapıldı. Merkez Bankası döviz kurlarında görülen sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle piyasaya satım yönünde doğrudan müdahale edilmektedir denildi. Borsa İstanbul'da da vadeli işlemler ve opsiyon piyasası nezdinde işlem yapılmaya başlandığı duyuruldu. Merkez Bankası'nın piyasaya döviz satışıyla yaptığı müdahale, grup toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da soruldu.
E bu Merkez Bankası'nın zaten yasasında olan bir şey. Böyle bir yetkisi, böyle bir hakkı var. Böyle bir şey gerekli olduğu zaman Merkez Bankası bu tür müdahaleleri yapar, yapma hakkına sahiptir.
Merkez Bankası'nın döviz satışıyla piyasaya müdahalesinin ardından dolar kuru yarım saat içinde on iki lira elli kuruşun altına kadar geriledi. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada doğrudan döviz müdahalelerinin aynı gün kamuoyuna duyurulduğu belirtildi. Tutarın müdahalenin yapıldığı tarihten on beş gün sonra yayınlandığı ifade edildi. Banka iki bin ikiden bu yana yapılan döviz müdahalelerini de paylaştı. Buna göre iki bin altı yılının Şubat ayına kadar daha çok alım yönünde piyasaya müdahale eden Merkez Bankası bu tarihten sonraki müdahalelerinde döviz satışı yaptı. Merkez Bankası'nın piyasaya doğrudan son müdahalesi ise yirmi üç Ocak iki bin on dörtte yüz elli bir milyon dolar döviz satışıyla gerçekleşti. Merkez Bankası iki bin on dörtten sonra döviz piyasasına ilk müdahalesinin ardından Perşembe günü de yerli ve yabancı yatırımcılarla toplantı yapacak. Merkez Bankası yetkilileri video konferans yöntemiyle yatırımcılarla bir araya gelecek.